Arkası dönük olan yeşil şallı olan.
Teşekkür ederim. Merhaba. Maşallah, maşallah. Beklediğimden daha iyi gördüm sizi. E iyileşmişsiniz, ayağa kalkmışsınız. Ne kadar güzel. Arkadaşlarınızdan birinin doğum günü galiba, ha? <laughs> Pastadan yediniz mi?
Sen benimle niye bağırarak konuşuyorsun? Sağır mı sandın beni? Ya da geri zekalı?
Pardon, çok özür dilerim. Ben Cahide Acar'ı aramıştım. Sizi gösterdiler bana.
Ben Cahide Acar'ım. Sen kimsin?
Ben Nermin. Oğlunuz Altay'ın eşi. Yani yeni eşi. Bu kadar aklı başında olduğunuzu görmekten dolayı şaşırdığımı söylemek zorundayım. Altay beni öyle inandırdı ki...
Bunamanın son aşamasında olduğuma mı? Hayır. Korkarım ümitlerini dile getirmiş.
Onun hakkında nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsunuz? Siz bir annesiniz.
Ona haksızlık etmek istemem. Bizim ilişkimiz karışık bir ilişkiydi. Sevgimizden emindik ama farklı hayal kırıklıkları vardı.
Altay sizi nasıl hayal kırıklığına uğratmış olabilir ki?
Soğuktu, katıydı ve geçmişte aramızda geçen şeyleri unutmaya gücü yetmedi.
Peki siz onu nasıl bir hayal kırıklığına uğrattınız?
Ölmeyerek. Huzur evlerinde insanlar günlerini nasıl geçirirler bilir misin Nermin? Hep geçmişi düşünerek. Bir şansım daha olsaydı neyi değiştirebilirim diye düşünerek geçirirler. Lütfen Altay'a ondan özür dilediğimi söyle. Ve her şeye rağmen onu sevdiğimi söyle.
Cahide anne, benim daha iyi bir fikrim var. Bence siz gelip bütün bunları ona söyleseniz. Ha?